Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Star oynuyoruz. Tabii ki de Türkiye mi? Tabii ki Türkiye mi? Türkiye'yi seçelim hemen. Avrupa kıtası. Türkiye. Neredesin Türkiye? Türkiye. Türkiye. Tabii ki arkadaşlar adım her zamanki gibi Berat Cemal arkadaşlar. Bilmeyenler varsa artık. Numaramı 95 10. Ben 10 numara giyerim. Ve Berat Cemal sahaya çıktı. Türk milli takımının oyuncusu. Ha, Türkiye milli takımı vs Arjantin. Messi var mı acaba? Berat Cemal vuruyor. Gol! Berat Cemal attı. Evet, 2. Evet, kötü pozisyon. Ve 2-2 65. dakika. Evet. Pas güzel. 3-2 Türkiye Arjantin. Türkiye Arjantin karşısında öne geçti ve Dünya Kupası'nı Türkiye kazandı. Oyun bayağı zevkli arkadaşlar. 10 yıl önce. Yok artık. 10 yıl önce. 50 yıl önce. 80 yıl önce. Ne diyor? Keçiören Güç. Arkadaşlar Türkiye'de hangi takıma gidelim? Ben Karagümrük'ü seviyorum. Karagümrük'e gideceğim. İstanbul takımı. Ama ben Eskişehir'deyim. <laughs> Eskişehir Spor yok mu ya? <laughs> Dur. Yok. Yok. Tabii ki de maç yapacağız. 10.'yuz. Adana birinciymiş. Heh, yükleniyor. Evet. Karagümrük Keçiören maçı var. Karagümrük Keçiören. Karagümrük Keçiören gücü. Ankara Keçiören gücü mü Karagümrük mü? Karagümrük mü? 5. dakikada Karagümrük 1-0 öne geçiyor. Lan gol yedik Keçiören'den ya. Aa, bir tane daha gol yedik. Devre arası. Gol. Bakalım diyecek miyiz ve 3-2. 7 Keçiören gücü gol.
Ankara Dikişören Gücü ve 4-2. 4-2. Arkadaşlar bu oyunu bir kere oynamışım. Oyunu silmişim yanlışlıkla ve 4-2 bitti. 4-2 bitti maç. 4-2 tık tık tık. Kaçıncıyız? O birinciliğe nerede oturdu? Bir takvime bakalım en iyisi. Aha, Balıkesir spor maçı var. O bir sürü maç var. Karagümrük'le Osmanlı'yla maç yapacağız. Hadi eski tarihle maç yapacağız. Eski tarihle nasıl maç yapacaksak zaten. Dedi. Ve 4-2. Ne? Seviye 1'e gidelim. Antrenman yapacakmışız Gülya. Vurdu gol. Ne kadar kolay ya. Bu tikler ne alacağız? Yok Karagümrük birinci sırada. Aa, İstanbul'da maç oynuyoruz. Balıkesir var karşıda bile. Karşıda tehlikeli adam var 2.5. Balıkesir Karagümrük ana maç özeti. Maç özeti. Ve Berat Cemal buraya çıktı avut. Tabii ki Demir. Bravo diyor. Ve 1-0. Kaleci kurtarmış, ben görmedim. Gol zannettim bir an. Lan abi nasıl kaleci kurtarıyor? Hocam kaleci hile yapıyor. Ani müdahale gelir mi ya? Avut hayır ya. Yine en gıcık olduğum bölümlerden. Aha, frikik atacağız adamı. Hadi yiyin bu frikiyi, yediler. 1-0.
Tamam, Balıkesir attı 1-1. Hadi ya şöyle bir 4-1'lik yedim diyeceğim. Hayır. Aa, yine free kick. Carlos Alp. Osuracağız az kaldı ya. Şuraya atabilir miyiz? Arkadaşlar önceden Ecivah'tan Futbol Kulübü'ydük. Şimdi Karagümrük'te oynayacağız. Karagümrük. Ve gol 2-2. Ve maç bitti. 2-2 bitti. 2-2 bitti maç. Ve 5.liğe düştük, neyse anlamadım. Ben reklam atlayıp geliyorum. Atladık reklamı arkadaşlar. Hiç beklemedik. He yani. Lan niye biz 5.liğe düştük ne ara? Eşit kaldık diye herhalde. Bu Balıkesir kaşındı bizi eşit bıraktı ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Balıkesir Spor'a. Zaten o bir balıktan oluşan bir zaten Balıkesir Spor'un yani dediğim de bayağı doğru yani. Vay be, kaynak aldı. Vay vay sen bak ya. Abi Hatay Spor'la maçımız var. Karagümrük alır. Karagümrük. Hadi Arda Güler'in oynadığı takımdayız. Hadi başka efsanelerin oynadığı takımdayız lan. Evet, başlattı. Soccer Star videolar niye çok izlenmiyor arkadaşlar? Abone olun. Abone olun, videoları izleyin arkadaşlar. Bu Soccer Star videoları çok izlenmiyor. Roblox çeksem izleyeceksiniz sanki. Tabi Roblox'a da çekmiyoruz. Bu futbol ve Roblox kanalı karışık ama futbol çekmeyi daha çok seviyorum. Veya işte short. Yani normal sade sade short. Hadi şuradan geçer mi ikisinin arasında? Lan ne yapıyorsun? Çıktı. Ama top dışarıda. Aha, free kick yiyecekler. Ve yediler, free kick yedi, serbest vuruşla gol. Gol. Devre arası. Devre arası. Evet, bir free kick daha. Yedi. Ben aldım.
Vuruyor. Ya direkten döndü ya. Direkten döndü. Top dışarıda direkten döndü. Böyle şey olmaz o. Ya adam nasıl kurtarıyor, adamın el arasından geçiyor o kadar ya. Evet vurdu. Lan adam uzay, adam 50 santimetre öteden fırladı Allah herif. Aa biz atmışız. Bir an bir tane daha yedik. Evet. Zorlu frikiklerden bir tane daha atıyoruz ve tabii ki pozisyon değiştirdiğimiz için bu golü de atamıyoruz. Noob oluyoruz. Anam nasıl kurtarıyor? Bu Hatayspor hile. Artık da kurtarmazsın yani. Dünyanın en berbat kalecisine gol atayım dedim. Hatay'da izin vermiyor ki. 2-1 Allah'tan öndeyiz yani. Abi free kick daha. Yiyecekler mi free kick'i? Onu da mı yemiyorsunuz? Tüy abi ya. Tüy Hatayspor'a. Bunu da mı yemiyorsunuz? Tabii en son bir tane takım 5-1 yenmişlerdi. O da son dakikalarda gol yemişlerdi. Ve 3-1 bitti. 3-1. 3-1. Tık tık tık. 3-1.
Bak yarım saat oradayım. Yine yemek sepetinde kaybolma. Tamam. Bu sefer ne söyleyeceğimi çok iyi biliyorum.
Arkadaşlar ben bu reklamı atlıyorum.
Merak etme.
Atladık reklamı. Neyse arkadaşlar bu videodan son olsun ya. Hadi kapatıyorum. Bıye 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 bıye. Hu.